Merhaba arkadaşlar, ben Efehan. Bugün yine Among Us çekeceğiz. Arkadaşlar malum evden çıkamıyoruz. Ben de malum şöyle 1000 abone ya da 500 abone falan olduğumda böyle artık dışarıda videolar gelecek. Haberiniz olsun. Bir de ben Sünger Bob arkadaşımızı gördüm. Bana Efiş demiş. <laughs> Ona gerçekten güldüm. Sağ ol buradan. Eğer beni izliyorsan. Bir de bizi 1-2 yıl takip eden arkadaşlarımıza bedava tişörtlerimizden dağıtacağız. O zaman bayağı bir gelişeceğiz tabi. Tişört yapacağım. Öyle YouTube işareti falan. Yani öyle bir şey düşünüyorum. Genellikle Among Us videosu çektiğimden YouTube işaretli ve böyle hani yanında kırmızı sarı böyle Among Us karakterleri olsa güzel olur diye düşündüm. Siz de yorumlardan bana fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar oyun başlasın, sizi çağırıyorum diyecektim. 8 kişi olduk. Herkes katıldığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, adam 9 kişi başlattı. Bir de bundan sonra benim rengin falan hiç umurumda değil. Ana, şapkamı takmayı unutmuşum aga. Ama imposter olduk. Poster olduk, poster. Bunu herkese yapıyorum, size değil <laughs> sadece. Şimdi şurada birini kutlayalım. Ezgi yapma ama sen şerefsizsin Ezgi. Sen şerefsizin olsun Ezgi. Arkadaşlar sadece bir kill alabildim ya. Arkadaşlar bir de annemin video çektiğimden haberi yok. Yani bir anda <laughs> odaya dalarsa özür dilerim.
Ben hemen şuradan şapkamı takayım ya. Arkadaşlar rengim fark etmiyor. Şapkalıyım. Bazen de kel. İsmim hep Efehan. Efehan görürseniz benimdir arkadaşlar. Şifremizi şuraya yazıyorum. Şifremiz bu. Şifremiz Y arkadaşlar. Eğer birisi size Y demezse ya da yok. Efe Han. Birisi size Efehan yazmazsa o ben değilimdir. Haberiniz olsun şimdiden. Evet, şimdi görevleri yapacağız. Sabahın 8'inde sizin için video çekiyorum. Arkadaşlar belki niye video gelmiyor diyeceksiniz. Stok yapıyorum arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bakın şimdi benim sesim gelmiyor olabilir. Onun için şimdi bir daha tekrarlıyorum. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ben de böyleyim. 7/24 Among Us. Seviyorum be. Arkadaşlar nasıl desem 500 aboneye ulaştığımızda çekiliş yapacağız, bir de görüntülü videolar. Red arkadaşlar. Lan. En son orada. Evet, red run. Evet, herkes şimdi benden şüphelenecek. Sokayım.
Öldüm. Oh, ölmemişim. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim. Tabii. Ben normalde oyun oynarken böyle kendini kaptıran insanlardanım. Yani böyle sesim gelmezse özür dilerim. Arkadaşlar size güveniyorum. 500 aboneye ulaşacağız. Eğer canlı yayın yapmamı istiyorsanız bir dakika. Bir şey bulacağım, geleceğim. Buldum. Buldum arkadaşlar. Buldum. Canlı yayın açmamı istiyorsanız abone olup like atın. Dislike değil, like. Eğer bu video tam tamına 50 like'a ulaşırsa, dislike değil, 50 like'a ulaşırsa canlı yayın açacağız. Arkadaşlar daha yeniyiz tabi. Ne yapalım, biz de böyle alışıyoruz yani, öyle diyek. Bizi şimdiden takip eden arkadaşlar varsa takip etmeyi bırakmasın. Çünkü bizi 1-2 takip edene dediğim gibi bedava tişört dağıtacağız istediği kadar. Ama en fazla 5 tane. 5 taneden fazla da aile olmasın. 3 çocuğun olsun yeter. Değil mi? Ne anlatıyorum ben ya ama <laughs> dediğim gibi 1-2 yıl takip edene bizden tişört hediye. O zaman gelişirsek bilmiyorum. Hani başka bir şeyler de hediye edebiliriz. Güzel, pahalı bir şeyler. Diyorum ki güzel, pahalı bir şeyler. Arkadaşlar eğer ki 500 aboneye ulaşırsak şey gelecek. Ron demiştim ben ya. Neyse. 500 aboneye ulaşırsak eğer abimle videolar gelecek. Haberiniz olsun.
Canlı videolar, canlı yayınlar gelecek abimle. 1-2 saatlik hem de. Abim şu an burada bana küfür ediyor. <laughs> Ama yapacağız. Ben onu ikna ederim, merak etmeyin. <coughs> Ne. Arkada Easy Fisher reklamı var. Neyse arkadaşlar. Adam başlatmıyor gördüğünüz gibi. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 1-2 yıl takip edene hem pahalı bir şeyler hem de tişört hediyemiz. Bir de abimle videolar gelecek 500 aboneye ulaşırsak 50 like'da canlı yayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.